Ben, ben sadece...
Kendin söyledin. Kötü kokuyor dedin, unuttun mu? Temizleniyor, hazırlanıyor artık.
Peki neden hazırlanıyor? Neden buraya geldi? Peki o kadın kim?
Şşt! Gel buraya. Otur şöyle bakalım. Aryan, o benim annem.
Ama sen bana ne demiştin? Hani annen burada değildi benim annem gibi. O da artık uzaklardaydı. Bizim kalbimizdeydi hani.
Ben de öyle sanıyordum. Ama bazen bizim sandığımız gerçeklerden farklıdır. Mesela şimdi bu olayda da
Cüzdanındaki kimin fotoğrafı peki? O başkası mı? Annen değil mi yani?
o, o da benim annem. Hep öyle olacak. Bana o baktı, o büyüttü. Hayatı tanımama o yardım etti. Ama bu anne beni doğurdu. Dünyaya getirdi.
Sultan, ben o kadını hiç sevmedim.
Aryan, Aryan çok uzun bir zaman tek başına yaşadı. Sorunları vardı. Ona biraz zaman ver, arkadaş olmaya çalış. O zaman seni çok sevdiğini sen de göreceksin. Sen de onu seveceksin.
Sütün hazır oğlum. Çabuk iç de soğumasın. Hadi.
Şu kolunuzdakini çıkaralım.
Hayır. Hayır.
Arkey, beni dinler misin? Arkey! Önce bir dinle, ne demek istiyor?
Hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Delhi'deki evde ne var? Neden bu kadar seviyor? Neden oraya gideceğim diye tutturuyor?
Arkey, açık konuş. Dürüst ol. Bu konu seni niye böyle rahatsız ediyor?
Madhu, ben bir yük ya da bir sorumluluk değilim. Beni senin kucağına bırakamaz. Beni evlendirince kurtulmuş mu oluyor? Beni başından attı öyle mi? Artık o uğraşmayacak, sen uğraşacaksın benimle. Bir anne asla emekli olmaz.
Arkey, bence çok yanlış düşünüyorsun. Gerçekten bu...
Hayır Madhu, ben, ben bir tek şey biliyorum. Annem de sen de beni bırakıp hiçbir yere gidemezsiniz, tamam mı? Hayatım boyunca hayal kurdum ve hepsi tek tek yıkıldı. Ve şimdi ailemi geri kazanmaya çalışıyorum. Ama annem gitmek istiyor.
Arkey, lütfen. Sakin ol. Bu kadar büyütecek bir şey yok.
Rishabh. Oğlum sen aklını mı kaçırdın? Yoksa beni de mi delirtmeye çalışıyorsun? Benim senden kurtulmaya çalıştığım falan yok. Seni bırakıp bir yere gittiğim yok.
Anne, özür dilerim, ben aşırı tepki gösterdim. Anne, ben yeni bir adım atmak üzereyim. Aslında söylemek için sabahtan beri fırsat kolladım. Ve ben bunu yapana kadar bir yere gidemezsin.
Hayır, hayır. Ben buradayım. Bir yere gitmeyeceğim. Önce sen işini...
Sonra da gitmeyeceksin. Ben söyleyene kadar hiçbir yere gitmek yok.
Ne garip bir istek. Sanki küçücük şımarık bir çocuk.
Ne? Hayır efendim. Oğlum hakkında böyle konuşmanı yasaklıyorum. Şuna baksana nasıl masum.
Aa evet, bir katil kadar masum. Öyle değil mi? <laughs>
Anne, şefkat gösterme talebin kabul edildi. Ama masum demeni öyle kolay kolay kabul edemem.
Patron. Patron, basın toplantısı için arkadaşlar geldi.
Tamam, geliyorum.
Şehrin dört yanı sağanak yağışlar yüzünden sular altında kaldı. Milan metrosu, Andheri metrosu ve daha dar ulaşıma kapandı. Pek çok bölgede elektrik kesintisi yüzünden hayatın durma noktasına geldiğine dair haberler alıyoruz.
Gel.
Ben bunlarla şimdi oynamak istiyorum. Sonra değil, şimdi oynamak istiyorum.
Aryan, gelsene. Bilyelerini babaannen de görsün. Aryan, gel hadi. Göstersene. Aryan, hadi göster.
Bunlar benim bilyelerim. İşte bu mavi. Bak bu da benim en sevdiğim yeşil bilyem. Benim bir sürü bilyem var ama hepsinin rengini ezbere bilmiyorum.
Gel yanıma. Gel. Otur. Gördün mü? Nasıl da ışıldıyor. Değil mi? Çok güzel. Bence bu diğerlerinden bile daha güzel.
Sultan bak, ekrana bak. Madhu televizyonda.
Sayın seyirciler, Büyük Yıldız Arkey ve eşi Madhu'nun bugün hepimize çok büyük bir sürprizleri var. Arkey'in ofisinden aldığımız duyumlara göre çok özel bir hediye söz konusu diyorlar. Arkey'in babası ünlü aktör Mohan Kundra'nın stüdyosu Sitara yeniden hizmete açılacakmış.
O, o öldürdü. Oğlumu öldürdü. O benim canım oğlumu öldürdü. Benden çocuğumu çaldı. Çocuğum. Çocuğumu çaldı o benden. Çocuğumu çaldı. Çocuğumu çaldı o adam. Bir tanecik oğlumu çaldı benden. Bir tanecik oğlumu çaldı götürdü.
Amca!
Ne oldu?
Aryan'ı içeri götür.
Sultan, nesi var, ne oldu ona birden?
Yok bir şey oğlum. Sen merak etme. Geçti, o iyi olacak.
Oğlumu çaldı o adam benden. Oğlumu çaldı benden.
Anne, anne sakin ol.
Oğlumu çaldı o adam.
Geçecek anne, sakin ol.
Mohan Kundra benim oğlumu elimden aldı.
Sen onu tanıyor musun? Yani hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Evet, hatırlıyorum. Onu gerçekten öyle çok sevdim ki. Çok sevdim ben onu. Ama iyi tanıyamamışım. Onun da beni sevdiğini sanıyordum. Ben o adamla evlendim. Karısı oldum. O adamdan bir çocuk dünyaya getirdim. Ama onu bir kere bile kucaklayamadan aldı elimden. <laughs> Aldı. Çok şanssız bir anneyim. Oğlumu kendi babasının zulmünden koruyamadım. <laughs> O benim bir tanemi, biricik yavrumu öldürdü. <laughs>
Hayır anne. Hayır anne, o ölmedi. Yüzüme bak. Yüzüme bak.
Biliyor musun? Gerçekten çok güzel bir bebekti o. Masmavi gözleri vardı. Masmavi gözleri vardı. Öldürdü onu. Öldürdü benim bebeğimi. Kıydı oğluma.
Hayır anne. Hayır.
<laughs>
Kalk hadi. Hayır anne. Hayır. Anne bana bak. Oğlun ölmedi. Bak. Benim gözlerim ne renk?
Mavi, mavi.
Sen, sen,
Senin oğlun ölmedi anne. Ben oyum. Senin oğlun benim.
sen benim oğlum musun? Sen benim oğlum musun? Ah, canım oğlum.
Oğlun ölmedi anne. Oğlun ölmedi.
Oğlum ölmedi, yaşıyor. Oğlum ölmedi.
Evet, yaşıyorum.
Söyleyebileceğim her şeyi şu şekilde özetleyebilirim. Yarın Sitara stüdyolarını açıyoruz. Aile arasında son derece küçük ve samimi bir davetle. Basın davetli değil. Sizlerle daha sonra birlikte olacağız. Teşekkür ederim.
Arkey, balayınızda nerede olacaksınız?
Hmm, ben de bugün neden saçma sapan bir soru gelmedi diyordum. Her neyse, Madhu'yla birlikte bizden başka kimsenin olmayacağı çok gizli bir yere gideceğiz. Film şehrine.
Buyurun, buyurun.
Tamam.
Rishabh, sen bütün bunları ne zaman planladın oğlum?
Balayını mı? Aa, anladım. Madhu bak, annem de bizimle gelmek istiyor galiba.
Sen benim ne demek istediğimi çok iyi anladın aslında. Benim kastettiğim aslında babanın...
Stüdyosu. Evet anne. Babamın stüdyosunu tekrar hizmete açıyorum. Sen Delhi planları yaparken ben de işte bunları planlıyordum anne.
Patron, basın mensupları çok memnun kaldılar.
Yani?
Gelin.
Yenge ben kendim alırdım. <laughs>
Demek artık herkese çay servisi de başladı, öyle mi?
Sadece sana. Bu yeterli.
Oh oh oh.
Aha.
Bu arada teyze biz e, patronla bu stüdyo olayını aslında çok önceden konuşmuştuk. Ama kendisi bu sabah birden orayı açmak için harika bir zaman dedi. Bir anda kendiliğinden düşünmüş.
Evet anne. Çok iyi düşündüm ve karar verdim. Ben o stüdyoyu kiraya veriyorum. Ve oradan gelecek bütün parayı Mohan Kundra fonuna bağışlayacağım. Mohan Kundra fonu da set emekçilerinin çocuklarının ihtiyaçlarını karşılayacak.
Ama ben bunu yıllardır...
Yapmak istemiştin.
Bir annenin gözünde çocukları hep küçüktür, asla büyümezler. Ama aslında benim oğlum daha yeni büyümeye başladı.
Anne, şimdi büyümezsem ne zaman büyüyeceğim? Üstelik artık evliyim. O zaman polisler Madhu'yu yaşça küçük biriyle evlenmekten tutuklarlar. Bunu herhalde hiçbirimiz istemeyiz.
Bu arada biliyorsun ki ben de artık büyüdüm anne. Ben de yeni bir iş kurmaya karar verdim. Düğün planlama ve organizasyon.
Kenny lütfen. Yine başlama.
Neden ama? Neden? Ben... Ha, bir dakika. Alo. Evet evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gördüğün gibi anne. Bu yeni işi kurmak için gereken parayı bir şekilde ayarladım bile. İki buçuk milyon rupi cepte.
Ne dedin sen? İki buçuk milyon mu? O kadar parayı kimden nasıl buldun?
Eh, e, karıcığım. Benim biraz birikimim vardı. Üstünü de babam tamamladı.
İyi de o kaç aydır yurt dışında değil mi? Hem çok merak ettim. O sana tam olarak ne kadar verdi?
Hayatım, ben ne kadar verirsen ver demiştim. Ne kadar verdi saymadım.
Bana lütfen gerçeği söyle Kenny. İki buçuk milyon rupiyi nereden topladın söyle.
Gerçeği söylüyorum.
Bak sana doğru söyle dedim. Eğer bana bu konu hakkında bir yalan söylüyorsan...
Ben senin mücevherlerini sattım.
Ne? Ne cesaretle böyle bir şey yaparsın?
Aslında başta cesaretim yoktu. Ama sonra kendimi ikna ettim. Cesur bir adım atmam gerektiği için. O mücevherler teknik olarak anneme aitti. Ve annemin bu konuyu sorun edeceğini hiç sanmıyorum canım. Sen, anne haksız mıyım?
Annen onları bana verdiği anda onlar bana ait oldular. Hadi çabuk kalk. Git mücevherlerimi nereye verdiysen geri al.
Karıcığım lütfen anlamaya çalış. Onları sattım. Tam iki milyon rupi saydılar. O parayı geri verirsem elimde sadece yarım milyon rupi bir şey kalır. beş yüz bin rupiyle iş kurulur mu, şaşırdın mı? Hem şirketim çok elit bir kesime hizmet edecek.
Elit kesime vereceğin hizmet umurumda değil Kenny. Git ve mücevherlerimi bana geri getir. Çabuk ol.
Lütfen karıcığım.
Çabuk Kenny. Çabuk git.
Kenny. Deepali, kızım biraz daha yumuşak konuşsana.
Anne bunu siz mi söylüyorsunuz? Böyle önemli bir kararı nasıl bana hiç danışmadan alıyor? Hem o mücevherler bizim sigortamız gibiydi.
Evet biliyorum ama o kadar parayı başka türlü nasıl bulurdu?
Ee, teyze, tören için hazırlıklara bir an önce başlayalım. Gelin.
Mücevherlerimi benden habersiz satmaya...
O senin kocan. Buna hakkı var. Hem özgür davranmaya hem de anlayış beklemeye.
Affedersin.
O affetsin Deepali. Hayatında ilk kez yeteneksiz olduğunu kabulleniyor ve yeni bir alanda şansını deniyor ama sen onu küçümsüyorsun. Ne kadar tatlısın. Bak sana bir tavsiyem var. Biliyorsun Kenny biraz saf bir çocuktur. Ama sen yine de kendi isteğinle onunla evlendin. O yüzden arada kadınlık görevlerini yerine getirmeye çalışmalısın.
Arkey lütfen. Bana karı kocanın görevleriyle ilgili nutuk çekmenin sırası değil şimdi. Unutma ki siz daha yeni evlendiniz. Başta cicim aylarında her şey güzel gelir. Aradan biraz zaman geçince görürüz. Bir süre sonra sizin aranızda da sorunlar başlayacak. Bugün olmasa bile yarın sen ya da Madhu sürekli tartışma çıkarıyor ya da sızlanıyor olacaksınız. Bunu unutma.
Asla olmayacak.
Olmayacak.
Doktor, o ne zaman iyileşecek peki?
Dinle Sultan, aslında ona hastanede yıllarca çok iyi bakıldı. Orada otuz yıldan fazladır bu travmayla yaşadı. Ama artık buradasınız. Bu ona iyi gelebilir. Belki de iyileşebilir. Bir şey diyemiyorum tabii ama bunun zaman alacağı kesin.
Ama az önce televizyonda görünce hemen Mohan... Demek istediğim, eskiden tanıdığı birini yine tanıdı.
Bu iyi bir şey ama ruhsal durumu bozuk insanlarda bu duruma sık rastlamak mümkün.
Doktor, peki o zaman tam olarak ne zaman iyileşecek dersiniz?
Aslında dürüst olacağım. Şansı pek fazla değil. Ama onu geçmişinde yer edinmiş bazı insanlarla görüştürürsek, bir araya getirirsek belki yararı olabilir. Genelde aynı ortamda olmaları iyi etki bırakır. Ama tabii kesin konuşamıyorum. İzninizle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.